Futbol Plus Ekstra'ya hoş geldiniz. Bu akşam yeni bir Trabzonspor videosuyla karşınızdayım. Galatasaray derbisi öncesi Karadeniz devindeki şok gelişmeleri, deprem etkisi e, yaratacak olayları sizlere aktarmak istiyorum. E, hangi gelişmeler sonrası bu noktaya gelindiğini e, bildirmek istiyorum. Bir de transfer haberim var tabii ki. Öncelikle Abdülkadir Ömür ve Umut Bozok'un e, kadro dışı bırakılmasıyla ilgili bilgileri sizlerle paylaşmak istiyorum. Aslında e, Teknik Direktör Abdullah Avcı, Ziraat Türkiye Kupası'nda oynanan ve üç bir kazanılan Manisa F K maçı sonrası ilginç bir şekilde Abdülkadir Ömür ve Umut Bozok sebebini bilmediğim bir şekilde e, bizimle değil, bu konuyla ilgili kulübümüz bir açıklama yapacaktır demişti. E, beklenen oldu. Trabzonspor bu sabah saatlerinde iki futbolcuyla ilgili resmi bir açıklama yaparak Abdülkadir Ömür ve Umut Bozok'un kadro dışı bırakıldığını duyurdu. İki futbolcu hakkında disiplin soruşturması başlatıldı ve takımdan ayrı olarak idman yapacakları da duyuruda yer aldı. Bu tabi disiplin soruşturmasının başlatılması önemli. Birçok e, kadro dışı e, olayı yaşanmıştı daha önce Bordo Mavili kulüplerde. Ancak disiplin soruşturmasının e, ardı ardına getirilmesi e, pek e, görülen bir şey değil. Nadir olan bir şey. Bu e, Abdülkadir Ömür ve Umut Bozok hakkında bu açıklamayı duymuş olduk. E, Abdülkadir Ömür özellikle şampiyonluk sezonunda e, Trabzon'a çok önemli katkılar vermiş. E, birçok rekoru elinde bulunduran bir futbolcu. Trabzon'un öz evlatlarından bir tanesi. Bordo Mavililer e, Abdülkadir Ömür'ün e, zaman zaman inişli e, çıkışlı performans gösteren bu futbolcu e, futbolcuyu tribünlerden tepkiler geliyordu. Zaman zaman eleştiriliyordu. Yerel basın e, tarafından eleştiriliyordu. Ancak Abdülkadir Ömür her zaman e, özellikle Abdullah Avcı geldikten sonra ayağa kalkmasını bilmiş. Üzerindeki ölü toprağını atarak takıma önemli katkılar vermişti. Ancak bu kez durum biraz farklı gibi gözüküyor. Ee, hemen hatırlayalım. Abdullah Avcı geldikten sonra bir Galatasaray maçında yine tepki gösterilmişti tribünden. Ağlayarak gözyaşları içinde e, sahayı terk eden Ömür daha sonra e, patlama yapmış ve şampiyonluğa çok önemli katkılar sunmuştu. Tabii Abdülkadir Ömür'ün aslında e, en önemli e, durumlardan bir tanesi mevkisinin tam olarak oturmamış olmasıydı. on numara pozisyonda oynadı. Daha sonra e, adam e, yokluğunda ya da on numara fazlalığında sağ kanatta görev yaptı. Sol e, kanatta yine oynatıldı. Forvet arkasında görev yaptı. Hatta sol bekte bile oynadı. Tam anlamıyla e, mevkisi oturmamış bir futbolcudan bahsediyoruz. Dönem dönem düşüşler yaşadı, ağır sakatlıklar yaşadı.
E, özellikle e, profesyonel olduğu A takıma yükseldiği andan itibaren e, sakatlıklar ve hastalıklar yüzünden yüz yirmi futbolcudan e, yüz yirmi tane maçı kaçırmış bir isimden bahsediyoruz. E, bu futbolcularla ilgili gelişmeleri hep beraber takip edeceğiz. Tabii e, özellikle Fenerbahçe ile ilgili bir takas teklifi hemen gündeme geldi Umut Bozok'la ilgili. E, Fenerbahçe'nin hocası İsmail Kartal yerli forvet arayışındayız demişti. E, Umut Nayır'ın Pendik'e gitmesi sonrası. Bu e, devre, bu e, kadro dışından sonra hemen e, Umut Bozok Miha Zajc takası Fenerbahçe sayfalarında gündeme getirildi. Fenerbahçe'nin e, haberlerini yapan e, kanallarda. E, burada tabii Trabzonspor'dan henüz bu konuda resmi bir e, açıklama duymadık. Haberin doğru olduğunu da e, teyit edemedik. Ancak Miha Zajc uzun zamandır e, Bordo Mavili Kulübün gündeminde olan bir futbolcu. Özellikle Tra- e, Fenerbahçe'nin orta sahadaki e, birçok ismin bu bölgede olması Miha Zajc'ın şansını çok azaltmış durumda. Forma şansını e, fazlasıyla azaltmış durumda. Burada tabii e, özellikle İsmail Kartal'ın iç, e, ilk zamanında takımın vazgeçilmezi olan Sloven orta saha bu sezon e, kadrodaki şişkinlik nedeniyle pek fazla forma şansı bulamıyor. Bu nedenle aslında e, Miha Zajc Umut Bozok takası kağıt üzerinde çok mantıklı gözüküyor. Tra- Fenerbahçe yerli forvet arayışında olduğu için Umut Bozok onlara e, yarayacaktır. Ayrıyeten e, Miha Zajc da daha e, fazla forma giyebileceği bir takıma gelerek Trabzonspor'daki boşluğu dolduracaktır. Türkiye'de e, Türkiye'ye uyum sağlaması, e, şu anda gerçi fıtık operasyon olduğu için e, bir e, bayağıdır sakatlık problemi yaşıyor. Ancak sahalara dönmesi bekleniyor yakın zamanda Miha Zajc'ın. E, dediğimiz gibi uzun zamandır da Bordo Mavililerle ismi anılan bir e, futbolcudan bahsediyoruz. Burada tabii takasta Miha Zajc Umut Bozok takasında Ryan Kent ismi de gündeme geldi. O da kanat e, futbolcusu. E, Fenerbahçe'nin Ryan Kent'i de Trabzonspor'a önerebileceği e, haberleştirilmiş. E, tabii ki bu dediğimiz gibi iki futbolcu da kağıt üzerinde mantıklı gözüküyor. Özellikle Miha Zajc'ın e, uzun zamandır Karadeniz devinde isminin anılması, e, Trabzonspor'un o bölgede bir futbolcuya e, ihtiyacın olması bu transferi son derece mantıklı e, hale getiriyor. Çünkü Umut Bozok'un e, her ne kadar e, kadro dışı kalsa da Trabzonspor'la iki bin yirmi beş yılına kadar sözleşmesi var. Yani e, bu sezon e, Bjelica zamanında dört maçta forma giyen Umut Bozok aslında Kasımpaşa'da yirmi golle gol krallığına e, ulaşmıştı. yirmi yedi yaşındaki futbolcu Bu sezon özellikle e, Gomez'in, e, Maxi Gomez'in takımdan ayrılması sonrası e, ilk forvet, yani birinci forvet pozisyonunda olsa da Onuachu geldikten sonra e, yede, yedek kalmıştı. E, ardından Enis Destan'ın müthiş formu nedeniyle üçüncü forvet olduğu e, olması nedeniyle Abdullah Avcı tarafından hiç süre verilmeyen bir futbolcudan bahsediyoruz. E, böylece hem maliyetten kurtarılabilir hem de yerine önemli bir takviye Miha Zajc'la gerçekleştirilebilir. Bu konuyla ilgili gelişmeleri dediğiniz gibi e, tekrar edeceğiz. Lorient'ten de e, Umut Bozok iki milyon euroya e, Trabzonspor'a gelmişti. yirmi yedi yaşındaki futbolcu. Kasımpaşa'da yirmi golle gol kralına ulaşmıştı dediğimiz gibi. Trabzonspor'da tabii e, Abdülkadir Ömür'ün e, kadro dışı kalması sonrası bir on numara pozisyonda da işte Bakasetas'ın da pazartesi günü artık Panathinaikos'a gitmesi kesin gibi. E, resmen açıklaması Galatasaray derbisi sonrası bu transferin de kesin gibi. Bu nedenle bir on numara pozisyonu e, boşluğu da e, dolacak. Badri'nin orada yeterince etkili olmadığını düşünürsek e, Bordo Mavili Kulübün bir e, on numara takviyesi içinde arayışlara başladığını e, söyleyebiliriz. Derbiye yönelik e, hakem açıklaması oldu tabii. Abdülkadir Bitigen e, Pazar günü on dokuzda Papara Park'ta oynanacak olan Trabzonspor Galatasaray maçını yönetecek. Burada tabii Abdülkadir Bitigen Trabzonspor'un bugüne kadar on dört maçını yönetmiş. E, bu periyotta Karadeniz'de bir on iki galibiyet, bir beraberlik almış. Sadece bir kez kaybetmiş. Trabzonspor için, için şanslı bir hakem olduğunu söyleyebiliriz. Yine aynı şekilde Galatasaray'ın da aynı hakemle on dokuz karşılaşmaya çıktığını, on iki galibiyet ve üç beraberlik elde ettiğini söyleyelim. Cimbom'da e, Abdülkadir Bitigen'le dört kez mağlubiyet yaşamış durumda. Yine Abdullah Avcı'nın Okan Buruk'a karşı bir üstünlüğü söz konusu. İki e, teknik adam on altıncı kez karşı karşıya gelecek. E, çeşitli takımlarda tabii. E, burada da Abdullah Avcı'nın rakibi e, karşısında sekiz galibiyet aldığı, e, sadece iki defa mağlup olduğunu hatırlatalım. Şimdilik e, gelişmeler bu yönde. Yeni videolarla karşınızda olmaya çalışacağız. Videomuzu sonuna kadar izleyen herkese teşekkür ederiz. Lütfen kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun.